Nare.
Benim babam bir kere bile benim elimden tutmadı biliyor musun? Bir kere bile. Annem bir çocuk doğurdu ama babam o çocuğun elinden hiç tutmadı. Ben kötü bir çocuk değildim. Gerçekten. Canım yandığında o kadar sessiz ağlardım ki ben bile ağlayıp ağlamadığımı anlamazdım. Kö- kötü bir çocuk değilsem niye babasız bir kızdım hiç anlamazdım. Babam benim elimi niye tutmuyor hiç anlamazdım.
Nare bak kurban olayım etme.
İpsiz bir uçurtmaydım ben çünkü. Bütün babasız kızlar gibi ipsiz bir uçurtma. Ağaçsız bir yaprak. Elimiz tutulmaz biz babasız kızların. Köksüz yetim yapraklarız biz. Rüzgarda uçar kayboluruz. Babam var sanırdım eskiden. Benim elimi tutacak. Bana kök olacak, ip olacak zannederdim. Etrafında uçar dururdum. Ama o kızını hiç görmezdi. Uçarken kibrine çarptım mı sinek kovalar gibi kovalardı beni. Kapanmayan yaram bu benim, anlasana. Ne gözyaşları bastım ben bu yaranın üstüne, hala kanıyor. Seni bile bastım ben tuz niyetine. Hala iyileşmedi. Çünkü babasızlık hiç iyileşmez. Öyle bir kırdılar ki bizim kalbimizi. Biz ya kendimizden nefret ettik ya diğerimizden. Ya kendi elimizi kırdık ya benzerimizi. Çünkü babamız yoksa biz çirkiniz. Öyleyse bütün günahları hak ederiz değil mi? Ya işleriz o günahları ya da çekeriz. Öyle sahipsiziz ki biz. Bütün çakallar bize dadanır. Çoğu zaman kuşlar gibi uçar kaçarız. Bazen de uçamayız, o yere çakılırız. Bir el ya, bir el. Parmaklarımızı birbirine kenetleyecek bir elin peşindeyiz biz sadece. Sekiz yıl bilmediğimiz adama sekiz günde bağlanırız. Onsuz yemek yemez, onsuz rüya görmez oluruz. O kadar muhtacız biz babamıza. Onun bütün günahlarını görmezden geliriz.
Ama, ama sanma ki gücümüz yok. Sabrımız az belki ama tahammülümüz babasızlığımız kadar çok. Direnmek bizim işimiz. Dayanırız. Sen de kır kalbimizi ya. Kır, hepiniz kırın bizim kalbimizi. Biz alışkınız, alışkınız. Biz sağ elimizle sol elimizi birbirine kenetleriz. Hepinizin hakkından geliriz. Hepinizin hakkından geliriz. Kızına sahip çık Sancar. Kızının elinden tut. Ben çirkinim, yaralıyım. Ama senin kızın çok güzel. Kızının elinden tut.
Anne, baba. Hiçbir yerde bulamadım da sizi.
Buradayım babam.
Siz burada ne yapıyordunuz ki?
Ee, anneciğim acaba sen babanla işe mi gitsen?
He ya. Ben de annene Melek bugün benim elemanım olsun mu diye yalvarıyordum.
Alsın, alsın.
İyi o zaman hadi bakayım üstünü değiştir, mesaiye geç kalmayalım.
Tamam.
Benim hakkımdan bir tek sen gelirsin.
Bu vazgeçeceksin anlamına mı geliyor?
Benim kızımın anası bin tane babaya bedel anlamına geliyor. Nare.
Kızıma gideceğim.
Nare. Nare. Çok mu kızdım bana? Ne yaparsam yapayım kızmayacaktın hani? Hani ilk defa haklı bir sebepten dolayı canını yakıyordum. Hadi bak bana ne olur.
Okudun mu o defterleri?
Sadece senin mahkemede okuduğun yerler.
Geri kalanını okumadın mı?
Yalan yok, çok okumak istedim ama senin özelinde.
Benim özelimde okumadın ama mahkemede namluya sürdün öyle mi?
Ben o kurşunu bana sıktırma dedim.
Sen bana kurşun sıkmadın. Sen babamla bir oldun, beni çırılçıplak soyup meydana attın. Ama merak etme, bu savaş burada bitmedi. Ben de seni en zayıf karnından vuracağım.
Annem!
Oh.
Hadi söyleyin, beni kime verdiler? İkinize de değil mi?
Karar. Duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine, Güven Çelebi'nin mahkemeye sunduğu Nare Çelebi'ye ait defterlerin kanıt olarak incelenmesine, psikolog raporunun beklenmesine, Melek Efeoğlu'nun geçici velayetinin Sancar Efeoğlu'na verilmesine,
Ee, Meleğim.
Babam, e, gel buraya. Hakim geçici bir süre seni bana verdi. Mahkeme bitene kadar.
Sana mı? İkinize değil. Anneme değil sana mı? Ama senin zaten bir ailen var ki. Senin zaten bir karın, bir çocuğun var. Sen niye verdi ki? Ben annemden ayrılmam.
Ee, meleğim benim. Ama sen babanı duymadın galiba. Baban geçici olarak dedi.
Ne zaman bitecekmiş? Ne zaman görecekmişim seni bir daha?
Aa! Bak bakayım bana. Bana bak. Ayrılacakmışız gibi konuşmaz mısın lütfen? Bir kere sen nereye, ben oraya. Akıllım, tamam mı?
Hakim seni de mi babama verdi?
Babam annen senden ayrılmaz ya onu diyor.
Konağa gitsem Menekşe'ye rağmen bile mi?
Babam beni kovsa bile.
Başımın üstünde yeriniz var.
Melek, ne diyeceğim? Şu konağa gitmeden önce annene babana öteki konuyu bir sorsana. Hı?
Öteki konu, he o, o konu. Anne, babama sorar mısın? Bizi pikniğe götürebilir mi? Geçen sefer yarım kalmıştı.
Ee, piknik. Yarın. Evet.
Ee, emriniz olur hanımlar.
Meleğim sen babanla konağa geç. Ben Gediz'le bir şey konuşup geleceğim, tamam mı?
Ah buyur, ah buyur.
Anneciğim hadi sen arabaya geç.
Ama anne.
Hadi anneciğim geleceğim. Kilidi açar mısın arabanın?
Sen şimdi kızımla beni eve gönderip bu herifle mi gideceksin? Hemen yumuşak karnımdan vurmaya başlayayım mı dedin? Çok pis oynuyorsun Nare Hanım.
Asıl pis oynamanın kitabını siz Gediz'le birlikte yazmışsınız ya. Sadıcından sana karşı elinde ne var diye akıl alacağım.
Sen şimdi benim gözümün içine baka baka Gediz'e benim kuyumu kazmaya mı gideceksin?
Sen benim gözümün içine baka baka defterlerimi ortaya sermedin mi? Niye şaşırıyorsun?
Metin! Takip edin şunları. Dikkatli olun. Akın yine kaçırabilir.
Anlaşıldı Sancar Efendi.